Vallahi bir yanda İsa bir yandan ızgara, bir yandan tava hamsi. Millet ayakta yiyor. Ya ne farklı bir şeyler işler ya.
Tamam çekiyor musun?
Hoş geldin.
Tabii. Tabii.
Yurdumun insanları.
Yurdu ah bak.
Süleyman.
Dayı bak bak.
<laughs> Oh.
Melisa dayı bak bu hamsi. Benim hamsisi.
Yok yok yok. Tabak baksana tabağa.
Tamam anne. Tamam ne yapalım?
Oğlum.
Onlar olmaz diye.
Yok yok ben tavanın kuyruğu sapı koptu.
Kurban Bayramı'nın 3. günü hamsi partisi.
Gel kızım gel. Bana da nasip oldu bak.
Ha Kadir sorma ya.
Ulan ibretlik olsun diye geldim ha.
Vallahi iyisin öyle. Afiyet olsun, afiyet olsun cümleden.
Sağ ol, sağ ol.
Her şeyinde bakıyorum tirit, hamsi, Facebook'larda ha.
Benim babam
Ya biz köyde kimse yok ki.
Salatadan da yener. Şimdi annem mangalda salata çok
Evde duruyor.
Sen
oluyor hemen.
Genç yok genç.
gel oğlum gel. Bizim böyle tabii sen oğlum.
Dün akşam geleceğim Süleyman'a. Arabanın anahtarı kırıldı.
Ana.
Ha.
Orada. Tamam gitsin. Sana.
Süleyman sen tava diyormuş lan.
Aa.
Ha?
Tava nerede ben?
Tava daha güzel olmuş tava.
İsa tuz atmayı unutma. Tamam.
Tavanın tuzunu iyi yaptım. Çek silimi. Ellerini çabuk.
Abi tuz atmayı unutma. Orada tuz atmamışsın.
Peçete, peçete ye, peçete ye.
Kızım gel.
Eğer onu baştan şey yapsaydım ben sana tavada yapardım.
Oğlum resim niye lan bu video?
Böyle, biliyor musun?
Çekiyor ya zaten.
Ya böyle, kamera çalışıyor.
İyi, ben yapıyorum burada. Ben yapıyorum burada.
Anne bu kamera nereye gösteriyor?
Süleyman.
Ha?
Kamera nereye gösteriyor?
Yerdekileri döktü mü?
Hı. Ben
Melisa bırak geliyor. Ama yiyemiyorum.
Oğlum şu elin peçeteye sil de çek 2 dakika yemek yiyeceğim ya.
Oğlum bana iyi benim. Ananası ne Allah Allah.
Ver la bak.
Ya hemen çeker.
Ya.
Ben çekeyim ben.
Ben mi kamera çekeyim ya?
Sen ben çekeyim ya.
He.
Ya millet bir yandan, annem de bir yandan yapıyor tavada. Ya anne niye o kadar yağ koydunuz ya, bedava mı ya?
Süleyman ver. Süleyman menajerliği ben yapayım versene.
Vallahi.
Ver.
Hayatım kızım.
O zaman hiç böyle sallama lan ver koy.
Evet sayın seyirciler şu anda Saatçi ailesi.
Sallama, sallama yavrum.
La sallamayacağım abi tutacağım işte.
Sallama.
Burada gelin. Ben sabah ne yaptım ya? Ben sabah kaybettim.
Evet Süleyman. Süleyman. Yumul. Yumul yumul.
Bir sabah vardı. Nerede? Buradan sabah mı?
Evet sayın seyirciler.
Aa.
Ramazan dayı sallıyor habire. He.
Baba gel ya.
Aynen öyle.
Baba.
Çocuk yemiyor mu Kadir?
Yedirdi.
Lan yiyin.
Yedirdim yedirdim.
Bak bak ben de çeksene.
Of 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 of. Allah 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 Allah. Hamsiye bak be. Hey yavrum benim be. Ulan İstanbullular siz hiçbir şey görmüyorsunuz ha.
Abi gidelim buraya ya.
İstanbullular.
Biz yazın bayramlarda burada. Bu ocakman yener burada şey aynı.
Süleyman ne yapıyorsun?
Gel bak ne yapayım. Hamsi yiyoruz abi.
<laughs> İsa'dan gözükmüyor ki. <laughs>
Ekmek ama ekmek.
Dokunma yesin demir
Ha? Yeter lan bu kadar çektiğimiz.
Dur dur.
Ulan oğlum hamsi yiyeceğim. <laughs> Ha.
Ama elini sil, al elini sil. Melisa gel Melisa.
Evet.
Tutup da lokum söyler, ne demek?
Nasıl? Süper mi?
Sinop merkez, akıllı olduğun herkes.
Aynen öyle. Ben doluyum mu?
Hop.
Ha.
Hadi sana öyle ha.
Dumandan güzel çıkıyor değil mi?
Sinop merkez.
Akıllı olsun herkes.
Heh.
Gel gel yeter yeter.
Çıkamıyor.
Artık yeter artık yiyin ya.
Oo bak bak bak. Bak millet ne yapıyor bak bak.
İnsan konuşmuyor ha yumulmaktan.
<laughs> Cam cam.
Abi gel koş ya.
Şey saatçi yapsana şey saatçi.
Yeter. Abi komşu ya.
Melisa gel Melisa. Gel.
Babam habere pişiriyor. Annem de habere pişiriyor.
Var ya.
Çocuğu da var ya. Siz biliyorsunuz.
Sinop merkez akıllı olsun.
Geldi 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 kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Hamsi bu
Oo.
Karıştı hafta karıştı.
Ya bu ne olacak böyle ya? Isınsın, ısınsın dokunma, ısınsın dokunma. Abi ısınsın, atlama bir yere alırsın.
Hatta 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 hatta.
Karışma diyor.
Nasıl bir cicik yaptı ya.
Melisa.
O oluyor mu?
Ben GV'yim. Aha.
Sen haber sıkıştırıyorsun var ya.
Oğlum bir daha böyle bir şey göremiyorum.
En sevdiğim yer geldi.
Hacı o değil de var ya. Soğan da iyi gidiyor.
Alacaksın yavrum yavaş, kılçığı bozdan kaçar.
<laughs>
Allah çok güzel.
Elini yıkmak isteyen orada otomatik orada yıkayacak.
İstanbul'da olsam bunu yiyemiyorsun ki. Yok abi yok. Ne işe gideceğim ağzımda kokar.
Eve geleceğim hep ağzımda kokar.
Biz de yandık
Otobüse bindim yiyeceğim bunu var ya.
Dilek, yiyor musun, yiyor musun yavaş yavaş?
Yiyorum, tava yapmışsınız sağ olun.
Tabii ben sen için yaptım.
Çekeyim mi? Eniştem öyle
Görürsen iyi ya. Ama ye.
Sen yaptın anne başında.
Süleyman.
Ha.
Yaşında
Davanın kuyruğu koptu, anamın hamsileri gitti.
Yalnız sana
Kadir son pozlar. El sallıyorsun İstanbul'a.
Mutlu görün.
İstanbul'a geliyorum da. Bekle de.
34 geliyorum.
34 57.
Ha 34 57 geliyorum.
İsa.
Sen beni hiç çekmedin ya adam gibi ya.
Nereye gidiyorsun?
Hiç çekmedin beni ya.
Gidiyor teyze.
Yenge.
Çekmem mi seni ya?
Teyze.
Al.
Nerede?
Ha.
Gitti. Gel
Tamam.
Tamam sen
Bayram bitti hamsi.
Melisa'ya veriyor musun?
Oğlum düz çek düz.
Ne ya?
Ben senin yanında.
Ne?
Veriyorum, yiyor.
Ya bağırma ne bağırıyor ya?
Bayram bitti hamsi gitti.
Hacı siz hamsi mi kestiniz? Kurbanda.
Kurban hamsi kes.
<laughs>
Ana.
5 kilo hamsi.
Ana şu tuzu al da. En sonunda şunu server daha böyle.
Ha, ben dönüyorum senden bir bakalım. Hadi Süleyman. Babam başına mı tutuyorsun lan? <laughs>
Ya bunu hamsi yüzüne şey mi? Nişasta mı acaba ya? Nişasta mı kokuyor ya?
Nerede?
Bak şunu keseceğim.
Ya nişasta atmışlar ya mısırın içine ha.
Değil mi?
Öyle mi lan?
He.
Ya millet kurban kesti biz de hamsi kestik.
Ha işte.
Çok güzel.
Nişasta var ya değil mi?
Yok mu oğlum?
Kadir.
Ha?
He?
Yok zaman ben anlamadım. Zehir oldu. Yok.
Ömercan el salla oğlum. İstanbul'a el salla. El salla İstanbul'a.
Oğlum bir dakika kes yiyor diye.
Sanki haberi yiyorsun. İnsanlar kameraya bakar. Allah'ım yarabbim hiç ben hamsi görmedim.
Bunun tadı niye değişti lan?
İşte ben diyemiyorum.